Sevgili izleyiciler, Aşkı Muhabbet programımızın ikinci bölümündeyiz. Konumuz cemevleri ve birinci bölümünde Mescid-i Nebevi'den bahsetmiştik. Bunun dört duvar olduğunu ve bir kapalı bölümünün olduğunu, o bölümün de Suffa diye anıldığını. Nedir Suffa?
Suffa aslında Mektebi Suffa diye de geçer dedem. Ya da Ashab-ı Suffa ismiyle de gelir. Bizim Kırklar Cemi'nin, Kırklar Meclisi'nin oluşturan 40 kişi ashabı karşılığı.
Zahirdeki mekanı orasıdır. Evet, zahirdeki.
Niye Suffa? Niye Suf?
Suf
Giyimlerinden, kuşamlarından mı?
Şimdi tabii giyimler, kuşamlar, belirli giyim kuşamlar var. Yün giymeden kaynaklanan bazı semboller var.
Onun için suffa deniliyor.
Ama tabii burada yün gibi saf, temiz, aynı zamanda sıcak bir muhabbetin içerisinde olanları ifade ediyor. Yani kıyafet, tabii ki belirli kıyafetler var, onların özel bir sembolleri var. Ama ondan ziyade oradaki bulunan insanların kemaletini ifade ediyor.
Suffa aynı zamanda elbise, aynı zamanda kemaleti ifade ediyor.
Suffa tabii kendi üzerlerine giydikleri hakkın, Hazreti Peygamber'in elbisesi. Erdemliğin, ilmin, kemaletin, tevazunun elbisesi.
Evet. Peki.
Yoksa, evet buyur.
Buyurun.
Şimdi Suffa'nın şu önemi şuradan geliyor dedem. Suffa mescidin ibadet kısmının, ibadet özelliğinin yanında bir de eğitim ve sohbet yeri.
Mescidin tek kapalı bölümü de orası sanıyorum.
Evet. Aslında bir de şey var dedem, yani aşevi olarak kullanılan kısımların da bir kısmının kapalı olduğu var ama asıl Suffa hem okul olarak görülmesi hem de bu okulda eğitim görenlerin akşamları, yani orada yerleşik olmayan, Medine'de evi olmayanların akşamları orada kalması, uyuyabilmesi, barınması için de orası kapalı olarak yapılan bir yer. Baktığımız zaman şu var. Burada her şey İhtiyaca binaen yapılmıştır. Hiçbir şeyde şekil amacın önüne geçmemiştir. Yani mekan büyük, geniş, çok büyük masraflar yapılan mekanlar değil, işlevi ve amaca uygun olan minimumda tutulmuştur. Şekilden öte o mekanın içindeki ibadetin saflığına, verilen dersin, yapılan eğitimin gerçekliğine, insanlarla yapılan paylaşımların mesela işte aş evlerinde aş hazırlanıyor, insanlara dağıtılıyor.
Evet.
Yani bu ihtiyacı olanlar buradan besleniyorlar ve bir birliktelik sağlanıyor. Artı bir özelliği daha var bu Mescid-i Nebevi'nin. Mescid-i Nebevi'nin masraflarını kim karşılıyor dedem biliyor musunuz? Oradaki sahabe karşılıyor. Yani herhangi bir bütçeden, herhangi bir yerden oraya bir masraf yapılmıyorsa, hayır.
Devlet karşılamıyor.
Zaten o dönemde devlet hazinesi hala işte Beytülmal oluşmayacak. Beytülmal daha sonra Bedir Savaşı'ndan sonra yapılan, alınan ganimetlerle oluşacak ama bunun şu bakımdan önemli. Mescit kavramının İslam'da peygamberle birlikte ortaya çıkan mescit kavramının fotoğrafını çekmek istersek, bir, Mescid-i Nebevi ibadet yapılan yer. İki, ilmin, eğitimin yapıldığı, yani suffanın olduğu yer. Üç, insanların evi olmayanların uyuduğu, barındığı yer. Dört, gıdanın yapıldığı, ihtiyacı olanlara verildiği yer. Beş, Hazreti Peygamber'in sadece ibadeti değil, devlet meselelerini, toplum meselelerini yanındaki aklı eren, kemale ermişlerle birlikte görüşüp karara bağladığı yer. Yani Mescid-i Nebevi'nin fotoğrafını çektiğimiz zaman ortaya bu beş temel özellik çıkacaktır dedem.
Evet. Hayatın kendisi orada var.
Dedem, İslam ne diyor? Gök kubbenin altındaki her yeri sana mescit kıldım. Her yerde bana ibadet edebilirsin. Sen anlamazsın ama ağaçlar, dağlar kendince Allah'ı teşbih ederler. Şimdi eğer ki ibadet, teşbih bir mekanda olacaksa, ağacın, dağın mekanı neresi? Hepsinin mekanı gök kubbe. İşte bu gök kubbedeki her şey ibadettir. Çalışmak Allah rızası için yapılıyorsa, temiz kalple yapılıyorsa çalışmak, okumak, birisine ilim vermek, birisine yardım etmek, ceme gitmek, ibadetini yapmak. Bunların hepsi ibadetin birer parçasıdır. Dolayısıyla hayatın içinde ne varsa İslam'ın içinde de o vardır. Çünkü İslam insanlarla birliktedir. Ne diyor Cenab-ı Hak? Topraktan yaratıp ruhumdan üfledim diyor. Şimdi Cenab-ı Hak ruhundan üflemişse, yani Cenab-ı Hak insanla birlikteyse İslam da insanla birliktedir. İslam insandan uzak değildir. İslam'la insan arasında bir perde, bir duvar yoktur. İnsan ne yapıyorsa İslam içinde yapar. İslam içinde yapabilenler de işte o kamil cemlerine katılabilen, İnsan-ı kamil mertebesine ulaşabilen, gerçek, hak ile hak olan insan haline gelecektir dedem.
Evet, şimdi Hamidullah İslam Peygamberi İstanbul 1981 kitabında şöyle diyor.
Evet. 81.
Diyor ki bu mescitte bitişik olarak gündüzleri bir eğitim öğretim yeri, geceleri ise evsiz kimseler ve misafirlerin barınması için Sufa denilen üzeri kapalı bir bölüm eklenmişti. İşte burada Hazreti Muhammed dersler veriyordu. Yeni gelen insanların okuma yazma bile öğretiliyordu. Buranın ihtiyaçları da sahabelerce karşılanıyordu. Sizin altınızı çizdiğiniz gibi. Şimdi
Muhammed Hamid, dedem sözünüzü kestim. Muhammed Hamidullah'ın bu yazdığı İslam Peygamberi kitabı çok önemli bir kitaptır. Çünkü burada şunu vurgular. Özellikle şunu vurgular, der ki Mektebi Suffa'da ya da işte Mescidin Suffa denen kısmında Hazreti Peygamber kendisi de bizzat eğitim verir. Bizzat ders verir. Bu dine kendisini adam, mesela örneğin bizim Alevi dedelerinin, hani işte Ehl-i Beyt soyundan gelen dedelerin öğretici olma, anlatıcı olma özelliklerinin de başlangıç noktalarından birisidir. Yani din içerisinde, ibadet içerisindeysen nasıl ki peygamber mescidin yanında eğitime kendisi bizzat katılmışsa, Alevi dedesinin de cemaatine, olduğu topluma eğitim verebilecek düzeyde, anlatabilecek düzeyde kendisini yetiştirme zorunluluğu var. Bu cümleler, Hamidullah'ın bu cümleleri bu bakımdan da önemli dedem.
evet, buradan selam olsun. Profesör Yaşar Nuri Öztürk de şunu söylüyor. Diyor ki gündüzleri Peygamber Efendimizle birlikte namazın kılındığı, avamın namaz kıldığı ve halka açık olan bir ibadet, geceleri ise bu sufilerle, yani yün elbise giyen, sufa giyen, sufa bölümünde geceleri ise onlarla, gündüzleri çalışıp <coughs> geceleri ise onlarla birlikte ibadet. Gündüz yapılan ibadetin boyutunu biliyoruz diyor. Peki gece yapılan ibadetin boyutu ne diyor? O boyutu bilemiyoruz diyor. Niye bilemiyoruz? Çünkü avama kapalıydı diyor. Peki buradan söze girecek olursak Kırklar Meydanı'nı biz o sufaya mı dayandırıyoruz Zeynel Dede?
Herkesin anlayacağı, herkesin idrak edeceği veya da herkesin varabileceği bir makam değil. Hak Muhammed Ali makamı, soyutlanmışların makamı, işte Hazreti Ali'nin, Hazreti Muhammed'in, Selman-ı Farisi'nin, Abu Zar Gaffari'nin, Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in, Bu tür zatların bir araya gelerek yaptıkları...
Orada cisim mi, ruh mu orada var? Hangisi var?
İşte orada ruh var işte. Yani onun için cisim olsa zaten herkes girerdi.
Ruh var. Evet. Herkes girer.
Herkes girerdi. Ruh olduğu için yani eti etimde, kanı kanımda, canı canımda, ruhu ruhumda
Miraçlamada söylediğimiz
mertebesine gelme noktasıdır. Dolayısıyla kırklar batıni bir makam, ulvi bir makam. Ama zahirde de bir yeri var. İşte görünürde de bir yeri var. Zahirdeki yeri Mescid-i Nebevi'deki sofa denen yer. Orası. Orada toplananlar. Şimdi kırkları oluşturanlar bunlar. Kemerbest bağlamış olanlar. Zahirle batını birleştirmiş olanlar. Hak'tan yok olmuş olanlardır. Hakkın zerreleri oldukları için hakkın olduğu yerde kendilerini yok etmiş olanlardır. Dolayısıyla bu kırkları veya da oradaki sufileri anlamak, onları tanımak, onların ne yaptığını görebilmek için ancak onlara tabi olmak ve onlar gibi onlara layık olmak işin içinde yatar.
arınmış olmak lazım.
Yoksa herkesin anlayabileceği, herkesin kavrayabileceği bir iş değil. Eğer kavranabilseydi hiç şüphesiz bugüne kadar devam ederdi. Sadece seçkinlerin, havasların anlayabildiği yer olduğu için de velilerin sayısı azdır, sayılıdır. Velilik makamına çıkanların makamıdır. Yani nübüvvetin son bulduğu, nübüvvetin hatemi teslim ettiği makamdır kırklar makamı. Hazreti Peygamber'in miraca gidişi neyi ifade eder? Hakkın huzuruna çıkarken bir hatem veriyor. Bir yüzüğünü, yani son peygamber olduğu için peygamberlik yüzüğünü bir şeye teslim ediyor. Aslana teslim ediyor. Ama bu kimden çıkıyor? Hazreti Ali'den çıkıyor. Bu neyi ifade ediyor? Bu artık Cenab-ı Allah'ın huzurunda, onun katında peygamberlik yeryüzünde son bulduğu için Hazreti Peygamber hatemini velayete teslim ediyor. Kendisinden sonra gelecek, kendisinden sonra toplumu aydınlatacak kesinlikle gelmeyecek.
Ama nübüvvet gelmeyecek.
Yani son peygamber Hazreti Resulullah olduğu için ondan sonra nübüvvet ve risalet yok.
Nübüvvetin bitişi, velayetin başlangıcı.
Başlayışı Hazreti Ali ile başlayan bir makamdır. Hazreti Ali ile'den sonra devam eden. Dolayısıyla da dikkat edersiniz, evet veliler vardır. Her devirde, her coğrafyada, her toplumlarda vardır ama ancak o sırra vakıf olanlar kırkların sırrına vakıf olmuşlardır.
Evet.
Yani burada bir şeyi anlatmak istiyorum. Mesela Erzurumlu İbrahim Hakkı iki oğlu var.
Birinin ismi Şakir, birinin ismi Zakir. Şimdi Şakir medresede eğitim almış, okuyan, camide çıkmayan, sürekli namazını kılan bir insan. Ama Zakir de meyhanede çıkmayan bir insan. Şimdi tabii küçük oğlu Zakir'in bu hali İbrahim Hakkı'yı üzüyor. Diyor ki yani benim büyük, büyük oğlum bu kadar dini bütünken küçük oğlum tam tersi bir yapıda. Küçük oğluna bir ders vermek için iki oğlunu alıyor, Erzurum Hasan Kalesi'ne çıkıyor. Hasan Kalesi'ne çıktığı zaman büyük oğul bakıyor ki gökyüzünde 39 tane güvercin uçuyor. Ve İbrahim Hakkı büyük oğlu Şakir'e diyor ki oğlum diyor kanat çırp da diyor şu 40'lara karıştır. 39'a karış 40 ol diyor. Tabi dini bütün medresede eğitim almış, gece gündüz namaz kılan falan Şakir hiçbir şey yok. Ama meyhanede çıkmayan Zakir de diyor ki babam diyor, atam diyor, himmet edersen diyor ben katılayım. Olur mu diyor canım sen de nerede katılacaksın bana diyor falan. O senin işin falan değil. O anda Zakir güvercin donuna giriyor. O 39'a karışıyor, 40 oluyor.
Evet.
Yani burada şunu söylemek istiyorum. Kırkların her devirde aynı zamanda var olduğu da bir gerçektir. Her dönemin kırkları vardır. Kırklar çünkü zaten Cenab-ı Allah da diyor ki benim velilerim ölmez diyor. Veliler her zaman sağlardır. Her devirde kırklar vardır. Ancak o kırklara erişecek ulviyete, o kırklara katılacak kemalete ermek lazım.
Dedem, burada şunu da söylemek lazım.
Buyur.
Alevilerin tarihsel süreç içerisinde Alevi toplumunun yaşadığı bir sürü baskı var. Emevilerden başlayarak Abbasilerden, Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı döneminin işte özellikle Yavuz ve 2. Mahmut dönemleri daha ağırlıklı olmak kaydıyla yaşadığı bir sürü baskı var, bir sürü sorun var. Buna rağmen Aleviler ritüelleri yapmasa bile özü unutmuyorlar. Yani ritüelsel olarak bir şey yapmasa bile özü unutmuyor. Özü unutmadığı için de nerede bir ferahlık bulsa hemen oradan yeniden Alevilik canlanıyor, yeniden başlıyor. İşte burada Suffa'da, Ashab-ı Suffa'nın, kırkların herhangi bir şekle takılmadan, herhangi bir ritüele takılmadan öze yönelmeleri, <clears throat> hakka yönelmeleri işte Aleviliğin bitmemesini ne kadar
Çalışmayı da ibadet sayarak.
işte o dedem mekan olmasa bile, ritüeli yapmasa bile, hiç görmese bile Özü unutmadığı için, özü aldığı için, özüne o sevgiyi, o muhabbeti aldığı için ne zaman rahatlık görse yeniden, ne zaman bir uygun ortam olsa yeniden Alevilik oradan filizlenmeye başlıyor. Yeniden Alevilik oradan kök vermeye başlıyor. İşte bu Ashab-ı Suffa'nın temeli.
Cenab-ı Hak demiyor mu ki, evet Kur'an-ı Azimüşşan'da söylemiyor mu ki onlar ki at üstünde giderken, yan yatarken, otururken salatlarını, ibadetin bir şekli, tabii insanlar bir takım ritüeller falan
Topluca olduğu zaman mutlaka ritüel olmak
yaratmışlar. Yaratmışlar. Bu da doğaldır da, yani bütün dinlerde, bütün mezheplerde, yorumlarda var bu.
Her şeyin bir zahiri bir batini var.
Olması da gerekir. Çünkü belirli bir toplumu dizayn etmek, belirli bir toplumu sistem içerisinde bir disiplin içerisinde yürütebilmek için belirli ritüellerin, kuralların, şartların, koşulların olması gerekir. Ama ibadetin özü itibariyle baktığımız zaman, yani o hakka teslim olma noktasındaki ulvi noktaya baktığımız zaman şekille uğraşılırsa zaten bundan uzaklaşır. Orada ritüelle uğraşırsa orada, onun için dediğiniz doğrudur. Evet, Aleviler çok böyle belki ritüellerini bir fiil yerine getirmiyormuş gibi gözükürlerse de ki, ama yürekten, kalpten teslim oldukları için de o ibadetlerini dosdoğru yapıyorlardır. Ama tabii bu belki şu sonucu çıkarmasın değerli izleyicilerimiz de, ya işte biz cemevine gitmesek de belki işleyeceğiz bu konuyu dedem müsaade ettiği sürece. Hani cemevine gitmesek de biz <laughs> ibadetimizi yapıyoruz falan gibi bir şey
zorunluluk durumlarından
Kolaycılığı.
çıkmasın, bir tembelliğe sürmesin insanlar.
bahsediyoruz.
<laughs> Evet.
Yok, evet, o zorunluluk durumlarından bahsediyoruz tabii ki orada.
Evet.
Şimdi bir de şu var. Tabii ki her şeyin bir zahiri yanı, bir batini yanı var.
Evet.
Sadece batinlikli olmuyor işte, bir karpuzun kabuğunu düşün, zahirdir. İçini düşünün, batindir.
Evet.
Batin olsun, zahir olmasın. O da olacak. İnsanlar bir araya gelmeli, birlikte olmalı, birlikte götürmeli.
Kesinlikle.
Ama ibadet derken şunun altını özellikle çizmek gerekiyor. Mescid-i Aksa. Bugün en önemli mescitlerden birisi.
Evet, ilk mescit
Evet. Ve Hazreti Peygamber Efendimizin İsra suresinde, değil mi? İsra suresinin 1. ve 2. ayetinde miracının geceleyin bir vaktinde kulumuzu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüttük diyor.
gerçekleşti.
O zaman Mescid-i Aksa neresi? Efendim Kudüs'te olan yer.
Kudüs'te olan Mekke, mekan olarak zahirde ifade edilirse evet orası.
Ama orası Hazreti Peygamber'den 100 yıl sonra yapıldı.
Evet.
Yok o zaman. Yani Peygamber döneminde Mescid-i Aksa diye bir yer yok.
Mescid-i Aksa uzaklardaki mescit anlamına geliyor. Peki o zaman Mescid-i Aksa Peygamberimizden 100 yıl sonra kurulduysa Peygamberimizin miracı yani geceleyin yürüttüğü Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa neyi ifade ediyor?
Gerçekleştirdi.
Uzaklardaki mescit neyi ifade ediyor? Demek ki Peygamberimizin Alevi mitolojisine göre gittiği yer Kırklar Meclisi.
Evet.
Uzaklardaki mescit. Yani kendinden kendine aslında.
Ve o da yine kendinden kendinedir dedem. Kendinden kendine. Sırat-ül Müntaha yolundan, akıldan gönüle, kalbe.
Ve
Mescid-i Haram'ın karşılığı beden, Mescid-i Aksa'nın karşılığı yürek, peygamberin kendinden kendine o kendisini tamamlaması, artık her şeyi hak ile hak olması, öze kavuşması nerede gerçekleşiyor peki?
Evet.
Kendisini kırklarda buluyor işte orada dede.
evet ve öyle bir yürüyüş ki diyor, henüz yatağı soğumamıştı diyor.
Evet.
Yatağı soğumamıştı. Yani şuna getirmek istiyorum. Yani Mescid-i Aksa çöllerde olmadığına göre burada çizilmek istenen, tabi Yüce Rabbimiz bilir en iyisini ama yeryüzünü mabet edinme hali. Birincisi bu. İkincisi yine Bakara suresinin 3. ayetinde o gayb alemi ki,
Evet.
O gayba inananlar ki, o gayba inananlar ve ibadet, dua edenler bana ulaşırlar.
evet, bana ulaşırlar. Dost doğru gidenler ulaşırlar. O gayb alemi miydi? O gayb alemine yolculuk muydu? Tabii onu en iyisi Rabbimiz bilirdi ama Alevilikte o gayb alemine yolculuktu. Yani yeryüzünü mabet edinmiş bir peygamberin dini bugün böyle şatavatlı, bu yoksul halkın trilyonlarca lira harcanıp yapıldığı mekanların adı değil. Sadece namaz kılınan, sadece ibadet yapılan yerin peygamber mescidiyle eşdeğerde olması biraz zor.
Biz öyle algılamıyoruz en azından. Biz öyle kabul etmiyoruz.
Biz öyle algılamıyoruz ama bir ikincisi, tabii bu konulara geleceğiz.
Evet.
Yani tarihsel konulara da geleceğiz. Vaktimiz vardı. Bugün ibadet yerinin tarifi buyken, Kur'an'da buyken altını çizdiğiniz gibi, ille de Alevi ibadethanesi camidir deyip Alevi köylerine cami yapmanın mantığı nedir? Bunu da anlamak çok zor. Yani illa bunu dayatmanın, işte cemevi derseniz, cemevi yasallaşırsa İslam'dan çıkarsınız. Çıkar mıyız İslam'dan?
Dedem, burada en iyi cevabı yine kim verir? Hazreti Peygamber verir.
Bakın veda hutbesinde şunu söyler. Der ki Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur.
Evet.
Bitti.
Daha bir sürü şey söyler.
Nokta.
Bu ne demek? Bu şu demek. İslam'a tabi olanlar, Allah'a iman edenlerin hepsi Allah'ı yine Kur'an'da Allah'ın buyurduğu gibi ben size 1000 yol verdim, bu yolların birisinden bana ulaşırsınız. İslam'a tabi olan herkes bir yoldan Allah'a ulaşır. Ancak İslam sadece Araplara gelmiştir. Dolayısıyla İslam'a sadece Arapların yolundan ilerlerseniz Allah'a gidersiniz sözü bir Allah'ı inkar etmektir. Çünkü Arap'ı yaratan, Arap'ın coğrafyasını yaratan, Arap'ın kültürünü yaratan, Arap'ın dilini yaratan Allah, Arap'ın coğrafyasındaki ibadet ritüellerini kabul ediyor da, Arap'ın diliyle yapılan ibadeti kabul ediyor da, Türkmen coğrafyasındaki yapılan ibadet yerini ve Türkmen diliyle yapılan ibadeti kabul etmiyor mu? Yani o zaman Allah Türkçe bilmiyor mu diyeceksiniz. Şimdi Türk'ü yaratan, Gürcü'yü yaratan, Kürd'ü yaratan, İngiliz'i yaratan, Germen'i yaratan Allah bunların dillerini anlamıyor mu diyeceksiniz, diyemeyeceksiniz. Gelelim dedem sizin söylediğiniz şeye.
Ve İslam son din. Alemi kucaklayacak.
Tabii ki. Ve camiye gitmezsek, yani cemevi caminin alternatifi midir? Cemevi ibadethane olursa İslam dışı mı olacağız biz? Cami, eğer Müslümansanız, milletvekillerinin falan dediği şey var ya, Müslümansanız camiye geleceksiniz. Ben de diyorum ki işte ortada Mescid-i Nebevi'nin özellikleri. Bunları biz yazmadık. Bunlar ehli sünnet kaynaklarında binlerce sayfa dolusu var. Nereden istiyorlarsa oradan örnek veririz. Taberi tarihinden örnek veririz, İbnül Esir'den örnek veririz, Batuta'dan örnek veririz, Gazali'den örnek veririz, veririz de veririz. İslam coğrafyacılarından, İslam tarihçilerinin hepsinden bu örnekleri veririz. Mescid-i Nebevi ile ilgili özellikleri burada açıklayabiliriz. Bu özellikleri bugünkü sizin illa tek ibadet yeridir dediğiniz camiyle karşılaştıralım, bir de cemeviyle karşılaştıralım. Hangisine daha fazla uyuyor bakalım ortaya çıksın.
Evet.
Cemevine uyduğu ortaya çıkacak. O zaman bize de şunu söyleme hakkı düşer. Eğer ki siz Müslümansanız, eğer ki siz İslam'ın içindeyseniz cemevine gelin. Cemevine gelmiyorsanız siz Müslüman değilsiniz diyebilir miyiz? Böyle bir hakkımız yok. Hiç kimsenin Müslüman olup olmadığını belirleme hakkı bir kula ait değildir. İbadeti kime yapıyoruz? Allah'a yapıyoruz. İbadetin kabul olup olmadığını da sadece ve sadece Allah bilir. Kimse şurada yapılan ibadet kabul değildir, burada yapılan ibadet şekli kabul değildir deyip Allah'ın sözcülüğüne soyunmasın. Bu büyük bir günahtır.
Allah katında günah.
Allah'la insan, Allah'la kul arasına bırakın perde örmeyi, duvar örmektir. Bu da çok büyük bir günahtır.
Ve bunları da söylerken altını çizeyim. Bunları da söylerken kesinlikle kesinlikle cemevlerini camilerle kıyaslama gibi bir niyetimiz yok.
Bunu herkes bilsin.
Yani böyle bir şey olamaz zaten yani.
Yani Muhittin Arabi'nin, sözünüzü kestim.
Dedem en büyük iftiralardan estağfurullah.
Muhittin Arabi'nin bir sözü var. Diyor ki Allah'a giden yol alınan nefes sayısı kadardır.
Nefes sayısı kadar.
Alınan nefes sayısı kadar
Lübbül Lübb eserinde alınan nefes sayısı kadardır.
Evet.
Yani Allah'a giden yol işte bir merkeze haşa benzetmek gibi olmasın. İstanbul'a geleceğiz. Trenle geldi mi yanlış mı yaparız? Uçakla geldi mi yanlış mı yaparız? Atla, arabayla geldiğimiz zaman yanlış mı yaparız? Önemli olan o gayeye gitmek değil mi?
Yani evet.
Önemli olan o değil mi? Yani biz niye bu araçları bu kadar üzerinde duruyoruz, kıyaslıyoruz? Şimdi
Muhyiddin Arabi'nin
Evet.
bir ara vereceğiz.
bir sözü var.
Kısa bir ara vereceğiz. Değişimizden sonra yine birlikte olacağız.